Anaokuluna giden Ege yukarıdaki şekildeki gibi bir roket çiziyor. Roketin çıkardığı alevin yaptığı açılar yukarıda verilmiştir. Buna göre x'in kaç olduğunu bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu doğruda açı konusuna benzetebilmek için buralardan paraleller çizecek olursak iki taraftan paralellerimizi çizdik. Ve burada kullanacağımız ilk kural M kuralı arkadaşlar. Ben bu açıya A, bu açıya B dersem A ile B'nin toplamı bana neyi verir arkadaşlar? iki x'i verir. Bu neydi? M kuralı. Şimdi neyi kullanacağız? Zigzag kuralını kullanmış olacağız. Zigzag kuralını nasıl kullanırız? Bu açı bu tarafa bakıyor. yetmiş bu tarafa, seksen bu tarafa, yüz yirmi bu tarafa ve x artı b bu tarafa bakmış olur. Aynı yöne bakanlar neydi? Toplama eşitti. A artı yirmi başka ne bakıyor? seksen bakıyor. Artı bir de neyimiz var? X artı B'miz. Diğer tarafa ne bakıyor? yetmiş artı yüz yirmi. Burayı düzenlersek A artı B artı yüz artı X eşittir kaça? yüz doksana. A artı B yerine kaç yazabiliriz arkadaşlar? Bu değeri gelip yazabiliriz. Kaç yazacağız? iki x. X de burada var. üç x artı yüz veya yüz de direkt karşıya yollamış olalım. yüzü de karşıya attığımız zaman üç x neye eşittir? doksana. X ne gelir buradan? otuz gelir ve cevabımız C seçeneği olur.